Quarries of Scred. Oyunda borçlarını ödemek için taş ocağında çalışmak zorunda kalan Bob adlı bir karakteri yöneterek taş ocağında karşımıza çıkan elmas gibi değerli taşları toplamaya çalışıyoruz. Değerli şeylerin peşine düşerken oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Aniden düşen bir kaya yolu kapatabildiği gibi kafamızı da kırabiliyor ve kayalar dışında aniden önümüze çıkan yaratıklar da başımıza bela oluyor. Bu yüzden daha derinlere dalıp daha büyük bir ödülle dönme hayallerine kapılırsanız akıl sağlığınızı kaybedebilirsiniz. Quarries of Scred'in bu açıdan oyuncuları bir açgözlülük sınavına soktuğunu söyleyebiliriz. Dayanamayıp daha fazlasını istediğiniz zaman daha büyük tehlikelerle yüzleşmeniz gerekiyor. Bu da çoğunlukla size ölümden başka bir şey kazandırmıyor. Taş ocağı her seferinde yeniden yaratıldığı için baştan başladığınızda kendinizi bambaşka bir yerde buluyorsunuz. Ama ödüllerin ve tehlikelerin yeri değişse de sonuç yine aynı oluyor. Şunu da alayım, bunu da alayım derken alacağınızı alıp ölüyorsunuz. Bu acımasız oyundaki en büyük düşmanınız sabırsızlık ve açgözlülük. Eğer bu ikisinden biriyle ya da ikisiyle birlikte hareket ederseniz asla oyunun sonunu göremezsiniz. Bu yüzden Quarries of Scred'i satranç oynar gibi her hamleyi dikkatlice düşünerek oynamanız gerekiyor. Oyunda kazandıklarınızla borcunuzu ödemek yerine lazerler ve yerçekimi cihazları gibi havalı şeyler satın alabiliyorsunuz. Tabii bunlar işinizi kolaylaştırıyor gibi gözükse de daha fazlasını istemeye teşvik ettiği için sizi çok daha zorlu durumların içerisine sürükleyebiliyor. Retro görünümüyle Commodore altmış dört zamanlarını hatırlatan Quarries of Scred'i Boulder Dash'in daha zor ve stresli bir versiyonu olarak yorumlayabiliriz. Bir hamburger fiyatına satın alabileceğiniz, hem zekanızı hem de duygularınızı sınayan bu acımasız oyunu tüm multiplayer takipçilerine tavsiye ediyoruz. Oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı ve diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Haftaya bir başka indie bölümüyle görüşmek üzere.